Herkese merhabalar. Uzun süredir sürekli tartışılmakta olan bir konu var. O konuya biraz açıklık getirmek istiyorum. Sık sık arkadaşlarla bir araya geliriz. Bu konuyu gündeme getirelim ya da sivil toplum kuruluşlarına dile getiriliyor. Taziye yemekleri. Şimdi biliyorsunuz burası bir doğu bölgesi ve herkesin kendine ait bir gelenek görenekleri var. Asırlardır devam eden bir kültürden bahsediyoruz. Bunu kolay kolay kaldırmak öyle sıradan bir iş değil yani, hemen bitti kaldırdık demekle olmuyor bu işler. Bazı toplumların vazgeçilmezleri vardır. Taziye yemekleri de bunlardan bir tanesidir biliyorsunuz. Özellikle taşrada düğünler, taziyeler, nişanlar, düğünler, bunlar bir nevi ben de varım, kendini ispat etme yerlerinden bir tanesidir. Şimdi bunları direkt olarak kaldırmaktansa ben şunu önermiştim arkadaşlarıma. Belediye tarafından tahsis edilen taziye evlerinde öğlen, sadece öğle yemeklerinde bir dilim ekmek ve çorba ikramı. Bununla başlayıp yavaş yavaş bitirme aşamasına gelebiliriz. Yoksa bir direkt kaldırmak biraz zordur yani. Bu insanın doğasına, sosyalleşmiş bir insanın doğasına aykırı olan bir şeydir. Yani bunu kaba kuvvetle yaptığınız zaman da hoş olmayacak bir şey. Veya resmi olarak, kanuni olarak yasaklamak da doğru bir şey değil. Ben bu hususta diyorum ki belediye tarafından herkese eşit şekilde öğlen bir çorba ve bir dilim ekmek ve suyla bu taziyenin hem acısı paylaşılabilir hem de uzak yerden gelmiş olanlar bir nevi açlığını gidermiş olurlar. Yani bu çok zor bir şey değil aslında. Zaman zaman duyuyoruz işte çevre illerden taziye yemeklerini kaldırıldığına dair. Doğrudur, kaldırabilirler kendilerine göre ama. Özellikle doğuda birkaç yeri söylediler, gittik gördük. Hayır, yani taziyelere gittik, yine yemek aynı şekilde devam ediyor. Yani bu zor biraz, bir iki gazete haberiyle kaldırılabilecek bir kültür değildir. Yani bunu peyderpey aşamalı olarak kaldırma imkanı var. Yani bu şekilde olursa sadece yemeklerde bir çorba ikramı zor değil, masrafsız da değil. Bununla kaldırabiliriz ve bu şekilde de yavaş yavaş artık öğlen insanlar o kavurma, pilav, lüks yemekler, işte hatta çıta yükseltip baklava dağıtanı bile gördük. Buna hiç gerek yok. Oraya gelecek insanlar acılarımızı paylaşıyor. Ölülerimizin ruhuna veya kendimize bir Fatiha okuyup oradaki insanları yalnız bırakmamaktır taziye. Ölen ölmüştür. Kalanlar onun ardından bir ibret olsun diye bir şeyler yapıyorlarsa ne mutlu o insanlara. Bu meselenin de bu şekilde halledebileceğine inanıyorum. Hepinize teşekkür ederim.